Aşkım selam. Eğer bu videoyu yirmi bir Ekim günü bitmeden görüyorsan bu senin özel mesajın. Alman gereken mesaj, neler duymalısın, neler, hani nasıl bir enerji sana geliyor genel olarak ve e, yirmi bir Ekim günü nasıl bir enerjiye sahipsin, buna bakacağız. E, şöyle biliyorsun ki alma verme dengesi açısından ve bana destek olmak açısından takipçi olman ve etkileşim vermen yeterli. Şimdi yirmi bir Ekim temasında daha çok böyle açıkçası bir kere e, biraz daha ilişkiler ön planda, iletişimler ön planda, etkileşimler ön planda. Yani ikili ilişkilerin çok yoğun olacağı bir günün enerjisi burada gündemde görünüyor. Hem iletişime geçme durumları, hem iletişimde olma durumları, hem de önemli konuları konuşma potansiyelleri. Bunlar biraz daha bugünün ana temasında ön planda olacak şekilde görünüyor. Hatta şöyle söyleyebilirim ki bugün mesela biraz daha kendi hayatınızda ve ikili ilişkilerinizde bir denge kurabilirsiniz. Yani daha çok böyle bazı dengeleri oturtabilir, neyi nasıl yapacağınıza karar verebilir, İlişkilerle ilgili gelecek odaklı planlamalar yapabilirsiniz. Hatta ilişkisi olanlar evlilik, ciddiyet gündemleri konuşulabilir, bunlar masaya yatırılabilir, bunlarla ilgili bazı enerjiler gündeminize gelebilir. Flört ama hani nasıl bir flört olduğunu bilmeyenler, yani flört arkadaşlık arası karmaşada kalanlar ise flörtünüz, yani bu kişiden daha romantik bir aksiyon alabilirsiniz. Çünkü bugünün genel böyle enerjisinde biraz daha netleşmeler ön planda. O yüzden belirsizliğin biteceği ve daha çok böyle ilişkilerde aslında yakınlığın olacağı temalar ön planda görünüyor. Aynı zamanda böyle çok ani bitmiş hava toprak etkili kişilerle ilgili bazı konuşmalar veya bazı gündemleriniz olabilir. Hava toprak etkili kişilerden böyle ya bir gönderme alabilirsiniz ya da böyle açıkçası sizinle ilgili e, olgunca bir iletişime geçebilirler. Çünkü böyle sizi şaşırtacak bir etkileşimde olacaklarını düşünüyorum. Su ve ateş etkili kişiler ise daha çok böyle göndermeler yapabilir. Daha ateş ateş bir iletişime geçebilirler. Yani daha böyle açıkçası nasıl söyleyeyim? Hani kendilerini belli ederler, kapı aralarlar ama somut adımın sizden gelmesini bekleyebilirler. Aynı zamanda bugün veya yakın enerjide bazı gizli saklı şeyler açığa çıkabilir. Sizden saklanan ama duymanız gereken bazı şeyleri duyabilirsiniz. Ee, biraz daha sınanabilirsiniz yakınlarınızla ilgili. Bu tarz bir uyarıyı veriyor kartlar ama aile içerisinde büyük bir küsürün veya bir sorunun da çözülme potansiyeli ön planda. Yani zorlu açılarla aslında zorlu enerjilerle sınandığınız birçok alanda meyveleri toplayacağınız gündemlerde ön planda olacak ki bu video karşısına çıkanlar yakın dönemde aslında kaybettiklerini sandıkları bir fırsatın daha iyisiyle karşılaşacaklar ve yani şu an böyle içinize tutup kendinizi yediğiniz bir sorunla ilgili e, gerekli iletişimlere geçileceğini, iç dökme yaşayabileceğinizi ve rahatlama potansiyellerinizin olacağını düşünüyorum. O yüzden hiçbir şey sizin hayatınızda bitmedi. Sadece çok daha iyisinin yeri açılacak. Yani bunun gibi güzel enerjiler var. Hatta bir gün, bir hafta, bir ay içerisinde beklediğiniz bazı iletişimler size gelebilir. Bunu da belirtmek istedim. Bir de bugünün enerjisinde ya da bu yakın dönemin enerjisinde şu an böyle omzunuzu kamburlaştıran bir borç sorununu da çözeceksiniz. Bunu da eklemek istedim. Bu şekilde aşklarım, umarım ki uyumlanmışsınızdır. Açının enerjisine dahil olmak ve bana destek olmak için yapmanız gerekeni zaten biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Ayrıca umarım ki bugün anlattığımdan çok daha güzel geçer. Bugünün bize hediyeleri nelerdir diyerekten enerjiyi büyütmeyi de unutmuyoruz. Hepinizi çok öpüyorum.